Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir oyun olan mini futbol oynuyoruz. Şimdi hemen ben kadromu göstereyim, sonra maça başlayalım. Kadro böyle. Şimdi arkadaşlar her zaman tabii futbol oyunu çekmeyeceğim. Farklı oyunlar da çekeceğim. Şimdi birebir oynayalım. Hemen şuradan. Maça başlayalım. Muhammed diye birisi geldi. Maç başlıyor inşallah. Da bu oyun çok saçma yani. Birazdan zaten siz de anlarsınız zaten. Bilenler bilir. Yani <laughs> her neyse söylemeyeceğim, siz görün. Ya buraları geçelim ya. Buralar ne gerek var. Adamın takımı bu arada çok kötü. Yani Türkiye bak bak. Şimdilik. Yani bak şimdi buralar önemli değil bak. Ama topu yani öyle bir alıyoruz ki adamlardan. Böyle bir alış şekli yok. Her neyse gidiyoruz kaleye. Bak bak gördünüz mü? Adamın ayağını kırıyoruz topu alırken. Bak bak. Aldım mesela topu. Böyle. Çok garip. Bu arada gol yiyeceğiz. Bu arada gol yiyeceğiz. Benim gerçekten şu anda oyuna dönmem lazım. Ben nereye atıyorum ya? Taç attım da. Ne yapıyorsun kardeş? Bana niye veriyorsun? Ha burada sağ ol lan. Allahu Ekber. Deparla bir şeyler yap. Oğlum bir gol atalım. Deparla deparla deparla. Koçum be. Abdul. Of be. Çok iyiydi. Ya çok da iyi değildi. Hemen şuradan topu alalım. Hoca bazen çok garip fauller veriyor. Hani hocanın gözü kör zaten. Sabahtan beri bizi görmüyor. Baksana ayağımızı kırıyorlar. Ayaklarımızı kırıyoruz. Zaten başta ne yazacağımı buldum. Videoyu çekmeden önce buldum. Hop! Tirole. Oğlum bu iyi oynuyor biliyor musun? Çok iyi oynuyor. Bende Kamara da var. Bizim kaleci de çok iyi. Baksana faul verdik. Hakem. <laughs> Sarı kart. Çok saçma. Sabahtan beri bak arkadan ayağını kestiğimizde şey olmuyor. Faul vermiyor. Önden kestiğimizde aman arkadan kestiğimizde veriyor bak önden kestiğimizde vermiyor. Oy, oy. Uf. Kaleci be. Çok saçma yani. Mantığı çok saçma. Bu videoyu da hemen ay gol yedik. Söylemeden geçmeyeyim. Yani bu videoya 8, 7 veya 8 dediğim gibi görüntüleme gelirse zaten yenisiyi çekerim.
Ama bu <laughs> videonun yenisini çekerim. Yeni videolar değil. Allahu Ekber. Çok iyi. Çok iyi. Ne oldu? Aa, ilk yarı bitti. <laughs> Ben diyorum bir şeyler oldu. Oğlum. Ha doğru. Lan. Lan hani bir yarı 150 saniye lan. Yalancılar. Allah. <laughs> Boşuna sallattım. Tyrone. Aldı topu. Hadi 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 hadi. Gol. Çok iyi. Allahu Ekber. Koş. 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 Vur şöyle. Adamın kafasına vurdum. Hop şöyle kayamıyorum. Kay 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 adamlara kay. Kay lan. Allahu Ekber. Çok yanlış verdim. Nereye? Çok yanlış attım. İkinci taçlarını kullanıyorlar. Hop aldım topu. Depar depar depar. Allah sizin. Hadi. Yes. Aldı topu. Bu kim? Bilmiyorum. Alamadı. Alamadı. Gol yiyeceğiz. Hadi tut kaleci. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Kaleci ne yapıyorsun ya? Allahu Ekber. Çok yanlış. Çok yanlış yerlere veriyorum. Yes. Yes. Uy, 88. dakika ne oldu? Uy. Şöyle pası pası. Hadi aldık topu. Güzel. Depar. Maç bitti. 5-2 kazandık ya. Çok iyi. TTA ne lan? Ha, adının kısaltması herhalde. Şuradan. Aha. Burada Iron Lige, Iron ne? Demir Lige geçmişim. Çok iyi oldu. Rövanş isteyelim mi? Yok. Olmadı. Ne oldu şimdi? Allah aşkına şunları gösterme ya 20 saat. Oo, hadi devam edelim diğer maçla. Türkiye'yi seçtim şey olarak. Takım olarak Türkiye'yi seçtim. Formaları da Türkiye'ye göre ayarladım. Normalde maviydi forma. Maç başlıyor.
Normalde bana hep bot geliyordu. Yani bot gelmesi aslında bana göre iyiydi. Aslında kötüydü. Çok garip bir şeydi yani. Yani şükür videoda bot gelmiyor çünkü videonun eğlencesi kalmazdı. Adamın takım bu arada benimkinden daha güçsüz. Yani çok az bir fark var herhalde. Pas verelim. Deparke. Artık alıştım biliyor musun adamların ayağını kırmaya. Hatta zevk adamların ayağını kırmaktan zevk alıyorum. Niye bilmiyorum. Yere yapışma emoji çok güzel yani. Emoji diyorum. Neydi onun adı? Hareketleri işte, bir şeyleri işte. Neyse artık. Onları çok iyi ayarlamışlar baksana. Tirone. Gitti gitti, gol gol gol. Gol. Çok iyi. Adam bot gibi bu arada. Herhalde adam bot. Ben de bilmiyorum. Çünkü baksana. Dejavu gibi oluyor her şey bak. Dejavu olmaz şimdi. Çünkü pasa basmışım sabahtan beri. Sabahtan beri elimde pas var. Elimde pas var. Kay al topu. Ben sizi hadi aldık topu. Bu kim? Verdi pasını. Vurdu. Vuramadı. Önde at. Hocam nasıl her neyse faul <laughs> yani çok normal faul. Yani. Sarı kart yedi Kamara ya. Bir de ilk defa oynuyorum seninle Kamara ya. Neyse alalım. Alalım. Hadi Allah. Allah. Oy. Papa futbol. Futbol. <laughs> İngilizceniz kaç? Sıfır. Futbol. Allah, benim şöyle yapmam lazım. Pasa basmışım gene. Gene pasa basmışım. Al şu topu. Al Kamara. Kamara senden hiçbir şey yapılmaz. Ayağın sır senin koçum. Offside mi? Yok. İlk yarı bitti. Depar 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 depar. Lan nasıl depar yapamıyorsunuz ya? Al. Ya. Ya. Hocam ne faul ya. Bir de bize veriyorsunuz hocam ya. Hadi hadi. Heh. Şükür ya. Aha depar. Depar ki. Atar at at al al. Ne yapıyorsunuz ya? Alın şu topu. Aha güzel. Pası vermem lazım. Kamara. Kamara'ya bir daha vermeyeceğim lan top mop. Senden daha güçsüzler 3-2 gol atıyor lan. Güya güçlüsün oğlum. Allah, ne yapıyorsun kardeş? Yok oradan girecek. Çüş deve.
Ben uzaktan ah. Ah, Kamara zaten verilen şeyi de tutamıyor. Pası da tutamıyor. Allah, ben sandım ki bizimkilerin elinde top. Yedik bu arada, yedik bu arada. Aha, yemedik. Allah. Bismillah, dönemedim. Alamadım, veremedim. Taşa çıkardım. Çok kötü oynuyorum. Bu son maç arkadaşlar bu arada. 9 dakika olmuş. 9 dakikayı geçmiş Ronaldo. <gasps> Çıkan gole bak. Aa! <laughs> Ya o nasıl bir gol çıktı ya? Ya o ne çıktı ya? Hadi hadi bari sen at be. Sen at be. Üf. 4-0 yeniyoruz ya rakibi. Güzel güzel. Maç bitiyor. Aldım top. Oğlum ben niye konuşmamda yap? Aa, hayır. Hayır, gol yeme. Kaleci kaleci. Üf. Nazar değmeye. Puh. İyi iyi. Güzel. Yendik. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.